Merhaba arkadaşlar, bir günlük aranın ardından hemen dereceli maçlara devam edeceğiz kaldığımız yerden. Dünyada 105. sıradayız. En son 26'da bırakmıştık. Adamlar farkı hemen kapatabiliyor. Şu an yerelde de Türkiye'de 3. sıradayım. Amacım bugün aslında en iyi domuzcuklar oyuncusu olmak yani bu sezonun. Çünkü bu desteği çok seviyorum ve öğrenmemiz gereken çok şey var. Çünkü meta desteğine karşı %100 doğruluk oranıyla oynamamız gerekiyor. Ben hemen ilk rakibi bulayım. Siz de video like atmayı unutmayın. Evet, ilk rakibi de bulduk. En iyi derecesi de adamın dünyada 9. Bu adamı tanıyorum normalde. Golem oynuyordu ama aşçı birliği yok. Bu maçı ziyan etmeyelim. Yeni bir desteğe geçmiş galiba. Golemi de prensesle oynamazsın herhalde. Ama yani sağlam golemcilerden olduğunu hatırlıyor gibiyim. Şimdi domuzcuklarla başlamak aslında riskli. Ama bölersen riski yarıya indirirsin. Çünkü adamın mega şövalye var mı yok mu bilmiyorsan böleceğim mecbur. Şöyle bir tomruk. Tamam, iki kartını görmek yetiyor. Bu adam %100 mezarlık oynuyor. Zaten metada hep aynı desteler oynandığı için böyle iki kartı çıkarsa da direkt anlamak kolay oluyor. Bunda sarmaşık falan da vardır. Fırınlı versiyona benziyor. Çünkü o versiyon şu an oyunun en güçlü destelerinden bir tanesi. Bak bak, güçlü madenci. Fırsattan istifade var ya. Şu kadar canlı yaramazı bile çalıştırmaya çalışıyor. Yani bir geç atsak güçlü madenci çok vuracak. Domuzcukları tekrar bölelim. Oo, şöyle bir tomruk güçlü madenci onu yesin. İskeletler çünkü vakit kaybettiriyor. Hadi güçlü madenci çıkarmadan. Bir yandan Valkür'ü attı, ona rağmen vuruyoruz. Aslında bu eşleşme beni çok fazla zorluyor. Ama bu adam işte şöyle bir sıkıntı var. Mezarlık destesini herkes kullanabiliyor şu metada. Çünkü bu adam golemci normalde mezarlıkla buralara kasmış. Şimdi ruh atalım. Bir de tomruğu atmam lazım. Allah'tan sarmışı elinde yok. Şuraya bak. Adam direkt mezarlık atarak bizim vurduğumuz yani iki tane domuzcuk attım ben. Aynı hasarı çıkartabiliyor. Neyse, dediğim gibi bu domuzcuklar destesinde benim çok tecrübem yok. Eski destelerini çok kullandım. Yani ama rakibin ben mezarlıkta tecrübesi olduğunu düşünmüyorum. O yüzden öyle bir şansımız var. Şimdi yavru ejder. Bir de bu kadar tecrübesinin olmamasına rağmen burada ne işi var Furkan diyeceksiniz ama yani kasılabiliyor. Şimdi evrimli yavru ejderi döndürmek çok önemli. Oo, ona da yıldırım atasım gelmiyor. Çok iyi pozisyonda atıyor bu arada. Rakip direkt öğrenmiş desteği top. Şöyle bir güçlü madenci. En azından yıldırımı kullanacağım zaman kulesine de vurayım. Yoksa hiç gerek yok. Oo. Kulübeyi kötü attı ya. O mızrakları toplayacağım da tam zamanda bir özellik basacağım. Şöyle güç madenci tam ölürken, yoksa bir daha mızraklar birikir. İyi, bir tane bile çıkmadı. Aha, ne yapıyorsun lan? <laughs> Biraz sakin oyna. Evrimli yavru ejder Valkür yavaşlatsın. Hatta güçlü madenci. Şöyle de bir tomruk. Çok fazla agresif oynadı. Şimdi o cadıyı öldürmemiz için evrimli top. Domuzcukları güzel böldük. Valkür var çünkü. Sürekli bölmem lazım. Aynı yönden giderse rahat savunur. İkinci domuzcuklar döner mi? Yok. <laughs> Güçlü madenci bir sonraki kart. Evrimli Valkür'ünü harcattık. Güzel haber. Arkadan yavru ejder. Havaya vuracak sağlam bir kartı yok cadı. Bazıları fırınla oynuyor çünkü. Şöyle sağdan bir baskıya devam. Oo, oraya yıldırım atmayacağım. Sağdan bir anda girelim. Çok fazla iksir harcadı. Tomruğum hazırda.
Kulübe tam yıkılacakken bıraktım tomruğu. Güzel zamanlama. Yavru ejder. Adam durmadan mezarlık spamlıyor. Bir yandan domuzcukları bıraktım. Sarmaşık da atar mı? Yok, o kadar da değil. Soldan yavru ejder vuruyor, sağdan domuzcuklar. Ulan bir tane iskelet için bile sarmaşık attı. <laughs> Harbiden rakip kötü oynuyor bu arada. Ona rağmen benden önde ama yapacak bir şey yok. Şimdi bir yandan domuzcuklar atsam adam son iksirlerini kullandı. Sağ tarafın canı yüksek ya, Valkür vursun. Ben bunu yakalayacağım. Şimdi cadı çok fazla vurmasın ruh. Çünkü bırakırsak tamamen kule gider yani. Köprüde keselim. Oraya daha fazla iksir harcayacak mı? Oğlum sen harbiden çok agresifsin. Sağ tarafı da Valkür çıkardı. Bitirmemiz lazım artık. Çok önde ama Tomruğu döndürüyorum kulübe için. Yeriz artık. Valkür'ü de elinde yok, dönemez. İksirin çok az ki. Şöyle bir yandan top atsak. Domuzcuklar indirin orayı. Sarmaşığı da sonra da defansa attı ama doğru attı. Yıldırım almıyor. Tomruk'la birlikte 415 vuruyor. Bu adam da bence tilt olmuş. Hatta golem oynarken sürekli bu mezarlık destesine kaybetmiş olabilir. Şöyle bir yıldırım. Bir tanesi her türlü vurur. Hatta yavaşlattık ya, güzel oldu. Yarın bir gün biz de tilt olabiliriz ya. Herkesin başına gelebiliyor. Şimdi diğer rakibi de bulalım. Güzel, bu rakibimizi yukarıdan attı. Şimdi bir sonraki kart domuzcuklar. İskeletleri bölelim. Bence domuzcuklar çok güzel atak kartı. Ben çok seviyorum ama çok dikkatli oynamak lazım ya. Orta kupalarda falan ya da daha aşağılarda yönetmesi kolay bir atak kartı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden skill diyebiliriz. Adamda çete var. Bait bu. Sanki ben bununla daha önce karşılaştım yayında falan. Çok sağlam da vurduk ha. Ya sen bait oynuyorsan bu kadar vurdurman normal değil. Aklından senin çok pis şeyler geçiyor bence. Çünkü gerçekten büyük oynayabilir. Şimdi yavru ejderha. Bunda minyonlar falan vardı. Minyon sürüsü pardon. Tomruğu atalım hemen güçlü madenci köprüden. Özellik. Hadi. Abi bir kere de yetiş ya. Şöyle iskeletlerle çekelim. Bak özellik hiç çalışmadı. Gelin böyle. Oh. En azından yavru ejder de vuruyor. Şimdi elektro ruh var. Üçlü minyon bile olsa bırakmamak lazım. Bayağı iyi vurduk. Dolandırıldık. Yani. <laughs> Bir an için korktum ama güç madencinin özellik çalışmadı ya. Güzel çektik. Bunu yapmaya çalışıyor. O kadar hasar yiyor. Direkt minyon sürüsü madenciyle bitirmeye çalışıyor. Bir de sarmaşık çok tehlikeli. Şimdi ne yapacak? Şöyle bir top. Çete gözümü korkutmuyor. Neden? Çünkü mızraklar biraz daha geç vuruyor. Bak top dayanıyor yani. Gelip bir tane mızraklığın vurması bile bana koyuyordu. Yavru ejder. Ulan kararsız kaldım ha. Atsam mı atmasam mı? Şöyle domuzcuklar. En azından boş gitmesin yavru ejderha. İşte kararsız kalsam bile direkt hasar yiyebiliyorsun. Bir şey diyeceğim. Ben minyon sürüsünden korkuyorum. Sağdan gelecek. Evet. İlk önce güçlü madenci. Sol umurumda değil. Şimdi güçlü madenci orayı savunacak. Sarmaşık atam artık. Heh. Tamam. Yapabileceğim en hızlı hamleyi yaptım.
Güçlü madenci sen de dayanamadın ki. İskeletler. Evrimi top prenses de gitsin, barbarları da götürelim. Bir tanesi hasar yedi en azından. Çok önemliydi prensesin ölmesi. Bayağı iyi oldu ya. Şimdi at duvar yıkıcılarını. Tamam. Elektroru. Güzel yönetiyoruz maçı. <laughs> Ama çok korkuyorum. Dediğim gibi. Aa, bir tane daha vurdu ya. Ne atacaksın? Tomruk. Biraz daha kontrollü oynayalım. Öndeyiz. Şöyle bir iskeletler, prenses falan gelebilir. Arkadan bir çıkalım. Domuzcuk atarak ona fayda sağlıyoruz. Barbarların minyon sürüsü var. Arkadan geliyor bir de. Şimdiden topu bırakalım. Maçın kontrolü bizde. Bu top avantaj sağlıyor. İlk önce madenciyi göreyim. Tamam şimdi yavru ejder. Yemeyiz yani. İlk önce madenciyi görelim abi. Ne kaybedeceğim? Hemen minyon sürüsü kulemde bitmiyor yani. Şöyle domuzcuklar, atak sırası bizde. Kartlar birikti. Nereyi savunacaksın? Özellik sağ tarafı savunuyor çünkü. Soldan yakalarız. Hemen bir tomruk. Domuzcuklar bir soru kart. Şöyle bir hemen yakalasak. Ulan elektro ruhu sola atsam daha mı iyiydi? Barbarlar tehlikeli ama. Şöyle bir top. Sarmaşık da gelecek. Bekliyorum. Tamam şimdi iskeletler. Ulan barbar ne vuruyorsun lan? İt. Yavru ejder sağdan gelmeye devam edecek. Sol umurumda değil. Şimdi atak sırası bizde. Barbarlar gelecek. İlk önce tomruk ruh. Onu sıfırlayacağız. Tamam. Alırız her türlü ya. Kontrollü oynadık. Bir yerde bizi kıstırmaya çalıştı falan. Düşmemek lazım. Bizden daha düşük kupa bir de aşçı birliği. Ulan görmek istediğim iki görüntü de değil bunlar ya. Yavru ejderle başlayalım. İlk hamleyi yapmaz diye. Niye yapıyorsun ki? <laughs> Yani pankekin dolmasını beklesene ya. Pişirsin onlar. Fırın da var. D-Goblin destesi ya. Şöyle bir ruh atalım. Minyonlar vurmasın kuleye. Gerçi bunlara da D-Goblin diyoruz ama geçen attığım videoda hani Pakistan maçından sonra dereceli girdik ya. İskelet fıçılı deste çıkmış yani. D-Goblin yerine iskelet fıçısı kullanıyorlar. Top sen harbiden bayağı iyisin ya. Güçlü madenci. Varlığı beni mutlu ediyor. Şöyle bir yavru ejder. Fırın gitsin bir canla vurmasın. Tamam. Mükemmel savunma. Adam zorladıkça zorluyor. Gerçi kötü etti mi? Makine yaşadığı için şey gitti. Vurma kuleye de vurma. Roket her şeyi attırdı abi, şaka gibi. Durmuyor. Bir canla bile fırlatı veriyor. İlk geldiğinde nasıl Terminatördü. Şimdi bu büyük büyüsü olmayan destlerin şeyi kralı. Çünkü büyük büyün yoksa o roketiyle hallediveriyor. Şimdi o iksirimiz doluyor. Bence atak yapalım. Neden? Çünkü adam dönüşünde dev goblin atamaz. En son attı onu. Kartları ne kadar biriktirebiliyor? Tamam. Korumalar, minyonlar. Önüne tank atamayacağı için. Hatta yavru ejder bir sonraki kart hepsini temizler. Alan vuruyor zaten. Eğer atak yapıyorsam adam dönüşünde kartları biriktirecek tabii. Domuzcuk atıyorsun. Domuzcuk attığın için zaten zararsız varlıklar yani sonuçta. Hani elektro dev gibi değil ki. Atakta hem kendini savunsun hem kulesine vursun. Domuzcuklar öyle mazlum gibi gidip ölüyor. Ama ardından kartları biriktiriyor. O yüzden dönüşüne gelememesi çok önemli. Bir sonraki kart yine domuzcuklar ama bu sefer direkt atak yaparsam evet dev goblin'e gelir yani. Zaten mantığı anladınız. Şimdi güzel bir savunma yapmamız lazım.
Adamda elektro büyücü, şok birliği gibi kartlar olmayınca güç maden direkt tank kartlarına anti de sarmaşık bildiğin dondurma yani sıfırlayabiliyor. Atar onu değil mi? Gerçi atmasına gerek yok. Öfkelendirdi var ya. İşte mantıklı oynuyor. Tamam temizledik. Şöyle ruha gel. Ha, ejdere vuruyor. <laughs> Vallahi kuleye vurur diye düşündüm. Şimdi minyonları kesecek o yavru ejder. Deli vuruyoruz. Ama dönüşünde kartları birikecek ya. Çok da işlevi olmadı be. Ateş ruhları gözüm korktu. Yıldırımı çok fena oturacak mı? Makine ölmüyor ama. Hayır abi. Evrimli yavru ejder. Güç madenciyi de koyamadım. Sarmaşığının olduğunu bildiğim için. Hayat bitti galiba. <laughs> Atak yapamam bak. Atak gelmeyeceğim abi. Şimdi ne yap? Çok kritik oynamamız lazım. Sarmaşık büyük büyük kadar etki etmiyor. 110 vuruyor. Güç madenci roketi sakın fırlatma. Oradan fırlatamaz zaten. Şöyle bir top atalım. Dev goblin gelir. Tamam. Yavru ejder. Defansı bütün her şeyimizi verelim. Evrimli top fırın gitmesi lazım. Elektro ruh. Bir zahmet vurma be. Abi nasıl vurdun? Domuzcuklar çok fazla iksir harcadı. Yavru ejder kuleye de vuruyor. Oğlum niye dönüyorsun? Ne güzel alacaktık. Evrimli yavru ejder. Yavaşlatalım bir. Tam zamanında bir tomruk. Dev goblin atarsa ona da vuracağız. Ruh. Oy tamam. Güçlü madenci. Şöyle çekelim kuleden uzağa gitsin. Fırını kes top. Önce fırına vur be. Vallahi bitti. Sarmaşık falan almıyor. Tomruk. Domuzcuklar bitirin. Tam yıldırım alırız. Minyonları var. Tam onu da çıkardı. Korumaları da yok. Yıldırımı bloklayamaz. <laughs> Çok güzel döndük. İyi oyundu. İşte ne zaman aşçı birliği olsa böyle terliyorum ben. Vay, Desity geldi arkadaşlar. <laughs> Hemen domuzcuklara bölerek başladım. Çünkü her geçen saniye boş geçiyorsa adama yarıyor. Çünkü mezarlık destesi oynuyor ama klasik mezarlık değil böyle. Atıcılı falan. Kasırgalı. Mükemmel kasırga. Oğlum sen 8 senedir kasırga kullanıyorsun herhalde. Çıktığından beri kasırga kullanıyorsun çünkü One Trick'sin. Bravo diyor. Beni mi eleştiriyorsun kendimi? <laughs> Bol şans diyor ya direkt. Tam bir sakat. Gerçekten arkadaşlar. Bunları ben emoji atıyorum, dalga geçiyorum. Yapacak bir şey yok yani. Çünkü bunlar hep yapıyor. <laughs> Bir de bravo diyor. Allah'ın malı, ben bir şey yapmadım. Sen kendi kendine yaptın yani. Agresif oynayalım Yıldırım. Yine şaşırdı. <laughs> Güçlü madenci nasıl vuruyor? Çok iksir harcadık ama kulesini indirdik neredeyse işte. Öyle hata yaparsan affetmeyiz bu seviyede.
Bu Fransızların da toksikleri harbiden toksik oluyor harbiden. Nasıl bir çarlar anlamıyorum ben ama geçen Nubi diye Fransız eleman geldi. Twitter'da 2 gün önce de beni yendiği editi paylaşıyor ama 2 sene önceki. Ya ulan bir unut la, 2 sene önceki şeyi ne atıyorsun? En iyi kösebekçiyim diye geçiniyor. Bu da en iyi mezarlıkçıyım diye. Videoyu koyarım. Geçen bir karşıma geldi. Rezil kaybetti ya. Maçın başında 7x'teymişiz gibi köstebek roket yapıyor enayi. Bu da böyle bir enayi işte. Böyle biraz pis geçecek maç. Zaten burada garanti kazandık diye düşünüyorum ama kartları biriktirebilir isteyenlere yani geçebilir bu tarafları. Üstümüze gelecek son bir böyle büyük gelecek. Belki son bile olmayabilir ama. Arkadan yavru ejder. Evrimli cellat da geliyor. Şok birliği de kritik şimdi. Kuleyi hemen alayım dedim. Bizim yandaki izleyenler ne atıyorsa ben de onu atmaya çalışıyorum. Şimdi ilk önce bir savunalım. Top. Özellik gelebilir. <laughs> İskeletler. Çok erken bastı. Güzel oldu. Altın şövalyeyi çok rahat kesiyoruz. Hatta şöyle bir yıldırım koysak. Evrimli cellat gitti o. Hatta dondurma dondurma gelir. İlk önce ruh. Tomruğum da var. Ejder ölse yeter. Yine mükemmel kasırga. Abi sen bu DS'yle dünyada 10. bitirdin. <laughs> Dünyada 10 yani tamam. 10'unculuk da fena bir derece değil tabii ya. Dünya ilk 10'a girmiş. Bu desteğiyle. <laughs> Kasırgayı böyle ata ata hem de. Gördüğüm en kötü ilk 10'a girmiş oyuncu olabilir. Vantilikler arasında. Hemen desteği döndürelim. Evrimli yavru ejder. Şöyle bir evrimli top atsak şok birliği hasar görse. <laughs> Cellat da gördü. Yıldırım tek atar bence Cellat'a. Çok iyi. Evrimli cehennem ejderhası sıkıntı. Şu ejderini sıfırlamam lazım. Ruh topa vursun. Tek atardı ruha. Onu da yanlış yaptı. Kudurtmaya devam edelim. Desit'in de bir olay var abi. Sadece bize özel olmaması güzel ama bak hani. Irkçılıktan falan yapmıyor yani. Türkleri sevmeden değil. Semih'e de emoji atıyor, Kadir'i de atıyor, bana da atıyor ama olayı şu, herkese yapıyor bunu. Karşısında işte kim olursa olsun. Teşekkürler 30 kupa için. <laughs> Aman aman vurmasın. Hipno'ya karşı var ya, ekran kaydını açarken bile zorlanıyorum. Çünkü bait oynuyor ya, çok hızlı oynadığı için ilk hamleyi o yapıyor sürekli. Şu dartı hemen indirelim. Evrim yavru ejder dönsün. Ama helal olsun ha. Hiç böyle bait DS'sinden vazgeçmiyor. Ki şu sıralarda bait bence o kadar güçlü değil. Yani meta'ya kasması zor çünkü fırın var, böyle no skill çok DS var. Yenmesi kolay olmuyor. Fıçı at. Oo, sağdan attı. Ruh artı domuzcuklar. Valkür yok ya, bir anda yakalayalım. Alan vuran başka kartı yoktur. Hatta bu bina kartsız DS'sine dönmüş. Eğer Hypno'nun DS'sini normalde kullanıyorsanız bak bu meta için buraya dönmüş. Güzel bir fikir olabilir. Şöyle tomruk. Güzel, topu erken döndürdük. Hayır. Bir tane duvar yıkıcı vurdu. Keşke tam önüne koysaydım biliyor musunuz? Çünkü yaramaz topu yarı canlı bırakınca bir tane duvar yıkıcısı tek attı. İskeletler artı ruh. Gidip goblinlere atla bir de. Bir yandan domuzcuklar çok fazla iksir harcadım.
Güzel de oldu. Tamam, Valkür bile yetiştiremedi. Hypno çok agresif oynayan bir oyuncu. Bazen hasarı göz yumup atak yapmanız gerekiyor. En doğru kararı verdik. Yaramazı kesiyoruz hızlıca. Şimdi Tomruğum hazır da. Topla keselim. Tomruk bize lazım çünkü evrimli fıçıyı döndürdü. Tomruğu şimdi döndüremeyiz falan. <laughs> Evrimli fıçı o zaman içimizden geçer. Garantici oynadım ki bayağı da önde kapattık. Normalde onun da önde kapatması lazım. 1-2'siyken. Çünkü ben riske girmem, Valkyrie falan var ya. Ona rağmen doğru zamanda atak yaptığımız için maçın çoğunu bitirdik gibi ama belli olmaz. Hemen desteği döndürelim. Evrimli fıçıyı hazırlıyor bize. Yavru ejder. Tomruğu atamam, yine top. Sola iskeletler. <laughs> Güzel taktik kurdun ama bence değmez ya fake olanlar için. İyi vurdu. Ama şimdi dönüşüne biz atak fırsatı verdi. Oy, ruh ne kadar güzel iş çıkartıyor. Hem kuleye vuruyor hem de bunları biraz sersemletiyor ya. Şöyle bir top. En garantici yöntem topu böyle atmak. Çünkü Dart topu görürken kulede onu görüyor. İskeletler sarmışı güzel attı. Şöyle bir yaramızı bir çekelim, vakit kazanalım. O Tomruk fena oturacak. Evrimli yavru ejder rüzgarıyla öyle bir yardım ediyor ki Valkür kendine çekse bile bir anda kuleye vuruyor domuzcuklar. Kuleye dön. Oy tamam. Şöyle evrimli top Dart da ölür mü? <laughs> Lan öldü bile. Sarmaşık atarsa kaybetti. Ki Valkür sıfırlarız. Evet, adam da şey yaptı. Hiç savunamayacağını biliyor. Güzel maç döndü. Bak ne güzel böyle saygılı bir şekilde maçı bitirdik. Des örnek al biraz oğlum. Yine video uzun oldu yani istediğiniz gibi. 5'te 5 yapmış olduk. Hem böyle gelen meta destelerinde alışmaya çalışıyorum. Yani domuzcuklarla oynarken biraz daha tecrübeli olduğumu hissediyorum. Yani sezonun bitimine 15 gün var. Daha da böyle üstüne koymamız lazım eğer bu DS'yle bitireceksem. Dünyada tekrardan 26. sıradayız. En son 26 yapmıştık, geçemedik ha. Şu an yerelde de Türkiye'de 2. sıradayım. Sıramızı koruyalım. Böyle bu DS'yi de seviyorsanız buna devam edebilirim. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.